Evet sevgili dostlar. Ulan oğlum. Şimdi biraz konuşalım istedim ben gençler. Hep beraberce sizlerle beraber ben de bir konuşmak istedim. Dün yoğun bir iş temposu vardı. Sabah evden çıktım. Akşam saat on, on gibi eve geldim. Sonra çocukla ilgilen, çocuğu uyut gibisinden bir şeyler olarak on iki oldu saat. Ancak on ikiden sonra bilgisayar başına geçebildim. Bilgisayar başına geçtikten sonra da vaktim azdı işte. Hemen dinlenip sabah da geri işe gideceğim. Whiteout'tan bir tane video çekeyim dedim. Bu liderlik muhabbeti videosu vardı ya, bugün yayınladım. Onunla ilgili. Geçtim bilgisayarın başına oturdum. Oyunumu açtım neyse. Bir tane mesaj gelmiş. Benim eski eyaletten bir çok değer verdiğim, sevdiğim bir arkadaş. Abi mesaj atmış. Abi bir tane T E D video atmış. Videosunda sana işte kork-, korktu kaçtı gibisinden şeyler söyledi. Bir bak istersen demiş. Neyse cevap vermedim. Hemen videomu çekip yatacağım. Zaten böyle bir durumda ben cevap verme taraftarı değilim. Neden derseniz çünkü bu YouTube olaylarında, Twitch şudur budur o olaylarda böyle bir laf atma olduğu zaman karşı taraf ona doz biraz daha artırarak cevap veriyor. Diğer taraf cevap veriyor. Diğer taraf cevap veriyor derken ortalık allak bullak oluyor. Allah'ın Koreli oyunun, oyunun yüzünden, Allah'ın Amerika'sının YouTube'u yüzünden, yani onları kullanarak kavga mı edeceğiz? Sonra videoyu çektim. Lan düşündüm. Geçmişe doğru bir düşündüm. Ben bu Whiteout Survivor'a ne zaman başladım? Oyunla alakalı video çektiysem ve bu oyunla alakalı kim içerik üretmeye başladıysa illaki bana bir giydiriyor abi. Şöyle bir düşündüm. dört beş kişi var. Lan bunun sebebi ne? Ben bir de ben konuşayım bununla ilgili dedim. Bu konuşma o konuşma oldu şimdi gençler. <laughs> Şimdi abi ben bu oyuna başladığımda, yani oyunla alakalı video çekmeye başladığımda oyunda neredeyse yeni çıkmıştı. Yani bırakın Türkiye'yi, belki dünyada birkaç kişi vardı içerik üreten. Ben de onlarla beraber başladım işte. Ha oyunla ilgili bilgim var mıydı? Yoktu. Ben oyun geliştiricisi değilim abi. Açtım Frozen City oynuyordum. Baktım reklamlarda bu çıktı. İndirdim. Oynamaya başladım. Ne oynadıysam da videosunu çektim. Sonrasında işte yavaş yavaş çek, çekerken çekerken oyunun Discord sunucusuyla tanıştım. Discord sunucusunda güzel kitle vardı. Açık konuşayım. Discord sunucusunda videolarımı paylaşmaya başladım. Paylaşırken paylaşırken aradan bayağı vakit geçti. Birkaç ay geçti. Füsun diye bir arkadaş çıktı. Yani Gizem, bu videoyu izliyorsan kusura bakma. Konuşacağım yani. Ben de konuşacağım. Füsun diye biri ortaya çıktı. Benden önce başlamış olabilir, sonra başlamış olabilir YouTube'da içerik üretmeye. Onu bilmiyorum. Yani oyunla alakalı içerik üretmeye. Onu bilmiyorum abi. Bakmadım yani. Neyse o da paylaşıyor, o da paylaşıyor. Bir gün sabah baktım. Discord'dan yazmış. Benim içeriğimi çaldı, hırsızdır, şudur budur.
Abi içerik şu. Yanlış hatırlamıyorsam oyundaki çanta yok mu? Çanta var ya altta. Onunla ilgili bir çanta nasıl kullanılır, ne işe yarar, şudur budur. Onunla ilgili ben video çekmiştim. Şimdi şöyle bir durum var. Ben eskiler beni iyi bilir. Günde iki video atardım. Bir saat beşte, bir de saat dokuzda. Akşam dokuzda. Ve stoklu giderdim. Yani o gün yayınlanan bir videoyu ben iki gün önceden çekmiş olurdum. Neden derseniz çünkü onun çekim aşaması var. Editi var. Editlerde render kısmı var. Render kısmını işte YouTube'a yükleme süresi var. YouTube'un o dört K videoyu işleme süresi var. İşte önce üç yüz yirmi, sonra yedi yüz yirmi p, sonra dört K gibi gidiyor. Sırayla aşamalarda onları işliyor. Yani direkt yüklediğiniz videoyu yayınlarsanız üç yüz altmış K'da gösteriyor. üç yüz altmış mı neyse işte onda. Yani çözünürlüğü bayağı düşük. O yüzden ben hep stoklu giderdim. Gizem'le aynı gün videoyu yüklemişiz. Aynı gün yayınlandı. O da çantayla alakalı video çekmiş. Ben de çantayla alakalı video çektim. Yani tamamen tesadüf abi. Ben onu konuştum ettim. Biraz da sinirlendim. Orada bir hata yaptım ben sinirlendiğim için. Bana hırsız dedi. Bilmem ne dedi. Sonra onu durum anlatınca, videoyla alakalı durum anlatınca videonun sonundaki o outro ekranı var ya. Onu aldım dedi. O da şey. Yani ben bu videoların altına çıkar böyle beğen tuşu zımbırtısı var ya. Ortada benim çocuğumla resim var. Onu ben biyonluktan yaptırdım. Para verdim yaptırdım. Bir de outro yap dedim. Adam bin lira para istedi benden. Ulan ben de buna bin lira verince internet yok mu dedim. Araştırırken Canva sitesi var ya, bu YouTube şu şu bu şu, Canva işte ya biliyorsunuz. Orada ücretsiz outro şeyleri vardı. Bitiş ekranları vardı. Sade olanını indirdim. Hala Canva'ya bakarsanız o da duruyordur. Büyük ihtimal Gizem de oradan indirmiştir. Yani çalma malma bir şey yok abi. Neyse o konu orada kapandı gitti. Aradan birkaç ay daha geçti. Muro diye bir arkadaş çıktı. Çağrı iyi dinle, burayı sen de biliyorsun. Muro olayımı sen de biliyorsun. Çünkü sen bu YouTube işine başlamadan önce beraberce benim canlı yayınlarıma katılırdın. Muhabbet ederdik. Çok da güzel muhabbet ederdik. Muhabbetin de sarardı. Yine böyle bir canlı yayın esnasında Abdullah vardı. Yani sen var mıydın tam hatırlamıyorum ama sen de chat'teydin, onu biliyorum. Yani seste var mıydın bilmiyorum. İşte birkaç tane de arkadaş vardı. Muhabbet ederken bir tanesi dedi ki abi Muro sana kaydırıyor dedi. Arkadaş demiş ki işte bir tane amca var. Amca ben olayım yaşım büyük olduğu için. Oturmuş bilgisayar başına. Çoluğu çocuğu da başına toplamış. İşte muhabbet ediyor. Şudur budur. Oradan bana laf atıyor. Ben yine bir şey demedim. Olur abi ne diyeceğim. Ondan sonra bizim arkadaşlar biraz dalga geçti. Amca ne yapıyorsun? İyi misin? İşte çoluk çocuk toplandık şudur budur. Bunları biliyorsunuz yani abi. Canlı yayınlarda siz de beraberdiniz, gördünüz. Sonrasında o Murat denen arkadaş bir gün benim sponsorum bana mesaj attı. Ya işte Muro seninle ilgili hiçbir şey, yani hiç kötü iyi şeyler söylemiyor. Bilgin olsun dedi ama biz seni işte destekliyor şudur budur. Emircan Bey bu videoyu izliyorsa lütfen yazsın abi. Emircan Bey benim sponsorum.
Ben de yapacak bir şey yok dedim. Siz beni biliyorsunuz, ben de sizi biliyorum dedim. Adam da bir şey demedi yani, biz seninle devam edecek, biz seninle memnunuz dediler. Sonra ben Muray'a mesaj attım. Murat bana cevap vermedi. O başka bir alemde. Onu geç abi. Neyse abi, gel zaman gel zaman git zaman oldu. Ben bir tane video yayınlamış, yayınlamıştım. Yine hatırlayanlar bilirdir, bilecektir. Türkiye'deki oyun paketlerini boykot edelim gibisinden bir ara uğraştım böyle. Pek bir rağbet görmediği için bırakmadım sonra. Tam o aralarda Abdullah mesaj attı. Abi sen işte bu boykotla şunla bununla uğraşıyorsun da Bash Brothers var ya, Kanada'da bir Amerikalı yayıncı var. Whiteout'la alakalı video çekiyor. O da canlı yayın açmış dedi. Türkiye'deki paketlerle ilgili konuşuyor dedi. Bir bak istersen dedi. Linkini attı. Ben de keriz gibi atladım abi. Keriz mi yani ben? <laughs> Baktım adam konuşuyor yani. Başlığı yazmış. Türkiye'deki paket fiyatları pahalı şudur budur. Tabi İngilizce olmadığı için abi Translate'e girdim. Tam olarak bilmiyorum da şu minvalde bir şey yazdım. İşte Türkiye'deki oyun paketleri aşırı pahalı. Türk oyuncular yabancı oyunculara karşı bir rekabet içinde olamıyor bu yüzden. Ben bu konuyla alakalı boykot başlatacaktım. Sen de bu konuya değindiğin için teşekkürler kardeşim yazdım. Gönderdim. Abi adam canlı yayını bıraktı böyle. Elinde mouse falan vardı. Bıraktı. Kameranın karşısına geçti. Bana ana bacı dümdüz gitti. <laughs> Yani o ana kadar onunla ben herhangi bir muhabbetim, şunun bunun hiçbir şeyim yok. Herhangi bir mesajlaşmam yok. Muhabbetim yok. Bana dümdüz gitti abi. Yani Translate mi yanlış çevirdi diye tekrardan baktım. Yok, Translate de gayet benim yazdığım gibi çevirmiş. Bizim Çağrı sen bunu da biliyorsun. Farkındaydın yani sen de burada. Hatta sen de bizimle beraber sinirlenmiştin. Gençler. Birçok arkadaş da sinirlendi. Hatta gidelim videoyu şikayet edelim. Küfür yasak şudur budur. Abi sen niye tepki göstermiyorsun falan dediler. Neyine tepki göstereyim abi? Adam Kanada'daki bir adam. Yani şeyin başında, bilgisayarın başında oturup da birbirimize klavye delikanlılığı mı yapacağız? Neyse o da gitti abi. Gel zaman oldu, git zaman oldu. Ben bin dört yüz elli üçe başlayacağımı söyledim. İşte videolar çektim. Hatta ondan önce şunu anlatayım. Hastalandım. Hastalandığımı biliyorsunuz abi. İşte boyundaki kaslarım düğümlenmiş. Bir de boyunda fıtık çıktı. İçerik üretememeye başladım. İçerik üretemeyince tempo, tempom düştü. YouTube videolarımı önermemeye başladı. Çünkü o tempoyu bozunca YouTube önermiyor abi. Sonrasında kitlemi kaybetmeye başladım. YouTube önermediği için. Sonrasında işte zaten oyundan da bıktım abi. Neredeyse bir buçuk yıldan fazladır oynuyorum. Oyunu bırakacağımı söyledim. Oyunu bıraktım. Sonrasında işte eski takipçilerim falan ısrar etti. Abi tekrar başla, tekrar başla, tekrar başla diye kaç kişi mesaj attı. Ben de dedim ulan bin dört yüz elli üç başlayacak. Ahmet söylemişti abi bin dört yüz elli üç diye bir eyalet açılacak. Orada hep Türkler olarak başlayalım falan filan diye. Orada tekrardan başlayayım dedim. Sıfırdan başlarsam belki hep beraberce oynarız. O şeyin de yerine gelir dedim.
Açıkçası sponsor da biraz şey yaptı. Ben Whiteout'la alakalı içerik üretemeyeceğim. Sponsorluğumuzu bitirelim dedim. Emircan Bey izliyorsa kendi yazsın abi. Ona dedi, o da dedi ki ya biz seni bırakmayız. Whiteout olmazsa başka bir oyunda devam edersin. Devam edelim dedi. Ben de adama karşı biraz mahcup düştüm. Neyse bin dört yüz elli üçe başladık abi. Durumları anlattım ben. Videoyu anlattım. Şudur budur. bin dört yüz elli üçten geri çıktım. Sonra da işte bu eski hayattan arkadaş mesaj atınca Çağrı'nın videosuna girdim. İzledim. Şimdi abi <laughs> tekrardan baştan başlayayım. Ben size bir soru sorarak gideyim. Hem içerik üretici arkadaşlara hem abone arkadaşlara nacizane ben bir sorumu soracağım. Gizem'den başlayayım. Gizem'e soruyorum. Benimle tanıştığından bu yana ve şu anki sürece kadar, bugüne kadar herhangi bir sana karşı kötü davranışım, kötü bir sözüm. Yani aynı içeriği ürettiğimiz için birçok kişi abi rekabet içindesin, şudur budur. Seni rakip olarak gördüğüm bir davranışım oldu mu? Her konuda yardımcı olmadım mı? Ondan sonra elimden geldiği kadar ya desteklemeyin de herhangi bir teknik konuda olsun, şu da olsun, bunda olsun bir şeyim olmadı mı? Yani bir abi olarak e, nasıl diyeyim? Yanında olmadım mı diyeyim? Yani öyle diyeyim. Olmadı mı? Muro'yu geçtim. Muro zaten kendi farklı bir aleminde gidiyor. Ondan sonra Baş Brothers da boşver. Çağrı kardeş. Yani sen video içerik üretmeden önce beraberce canlı yayında dediğin gibi sohbet ediyorduk, muhabbet ediyorduk. Sen canlı yayına sese katılıp işte bazı etkinliklerle ilgili konuşuyordunuz. Abdullah'la konuşuyordunuz, beraberce konuşuyorduk. Şudur budur. Seninle tanıştığımızdan bu yana sana herhangi bir kötü sözüm, şunun bunun oldu mu? Açık açık söyle abi. Sen bu içerik üretmeye başladığında ben seni desteklemedim mi? Ben demedim ki ulan bana rakip çıkacak arkadaş, bana ne de- demedim yani. Sen bana soru sordun, e, sponsorluklarla ilgili sorular sordun, teknik olarak sorular sordun. Ben sana cevaplamaya çalıştım. Cevap, çalışmadık mı, konuşmadık mı kardeş? Şeyde Discord'da özel mesaj olarak. Neyse abi, böyle böyle oldu. Onun dışında şunu da söyleyeyim. İsmini vermeyeceğim. Özel bir konu olduğu için. Bir abonem bana mesaj attı. Kredi kartından bir sürü oyuna para yatırmış. Kredi kartı borcu birikmiş. Bunu duyan işte çevresindeki kişiler ona dalga geçiyormuş. Adam iyice psikolojisi bozulmuş. İşte eğer video izleyse ismini söylemeyeceğim de video izleyse doğrulayacaktır. Yani doğrulamak istese doğrulasın. İntihar edeceğini söyledi. Ben saatlerce konuştum. İade alabilir miyiz diye Discord'daki moderatörlere yazdım. Adamın problemini çözmeye çalıştık. Sonrasında çözüldü gitti. Adam şimdi mutlu mesut hayatına devam ediyor. Başka bir ismini vermeyeceğim bir arkadaş. Özel hayatıyla ilgili Yayın dışı Discord'da saatlerce ben sabah işe gitmeme, gideceğime rağmen saat dörde kadar beşe kadar arkadaşın derdini dinledim, şudur budur. Ben bir herkese karşı bir abi gibi oldum dostlar. Ya bunlar normalde söylenmez. Yaptığın iyiliği yüzümüze mi kalkıyorsun, gözümüze mi kalkıyorsun denebilir ama konuşacağım abi. O öyle olmadı mı? Kardeş, o ismini söylemeyeceğim. O da eğer bu videoyu izliyorsa söylesin yani. Yine bir arkadaş Dijipin üzerinden alışveriş yapmış. Onun da ismini vermeyeceğim. Bayağı yüklü bir alışveriş yapmış. Yanlışlıkla telefondaki hesap şeydeymiş. Farm hesabındaymış. Oradaki kullanıcı kodunu kopyalayıp <laughs> Dijipin'den para satın almış. Yani Dijipin'deki alacağı paketi farm hesabına yüklemiş. Boşa gitmiş yani. Bunu oyunu iade etmez. Çünkü Dijipin'den alınan bir e, materyali oyun kabul etmiyor. Onun iadesini vermiyor. Dijipin'e söylesen sen bunu kullanmışsın diyor. O iade almıyor. Abi ben ne yapacağım diyor. Ben bir sürü para yatırdım. Onun parasını hepsini veremedim. Çünkü benim de param yoktu. Ama tamamına yakınını ben kendi cebimden arkadaşa paket olarak yükledim. Ana hesabına. Ka- yani kabul eden mi böyle yapsak olur mu dedim. Olur abi dedi. Canın sağ olsun dedi. Ben onu kendi cebimden ödedim. Ödemedim mi abi? Her videoda yorum kısmında, canlı yayınlarda, şunlarda bunlarda her sorunuza cevap vermedim mi? Elimden geldiği kadar. Ha ben dört dörtlük bir iç- içerik üreticisi değilim. Özellikle diksiyonum olsun, şeyim olsun ve oyunla, oyunla alakalı bilgim olsun bayağı düşük. Özellikle diksiyonum hem fiziksel olsun hem de ruhsal olarak sıkıntılarım olduğu için düzgün bir şekilde konuşamıyorum. Hem şivem bozuk hem de takılarak konuşuyorum. Ya bunu birço- birçoğunuz da biliyorsunuzdur. Şöyle söyleyeyim gençler. Gizem olsun. Ya akışkan güzel bir şekilde konuşuyor. Oyunla ilgili bilgisi var. Ben bunu itiraf edeyim yani açıkça söyleyeyim. Oyunla ilgili bilgisi var. Yani oyunla alakalı bilgi ve içerik üretici olarak ben buradaysam Gizem burada. Keza Muro eğlenceli içerik üretiyor. Adam parayı basıyor. Parayı basıp sizlere hep paketleri gösteriyor. Eminim ki insanlığı da iyidir. Çünkü biz Oduncu Baba'yla yayın dışı sürekli konuşuruz. O anlatmıştı bir kere. Muro da çok iyi bir insan işte şey yapsanız falan diye. Eminim insanlığı da iyidir. Onun da bu seviyedeyiz. Ben buradayım, Muro burada. Çağrı kardeş, sen de öylesin bak. Sen de sesin karizmatik konuşuyorsun. Oyunla alakalı bilgin güzel. Ya yayıncılık olarak iyisin. Ben buradaysam sen de buradasın. Keza insanlık olarak da hepinizin, yani sadece yayınlar değil, yayıncılar değil. Beni izleyen birçok arkadaş var. Sürekli takip eden, oyunla ilgili bilgisi, bilgisi olan. Onlar da böyle. Böyleyiz yani. Ben buradaysam siz buradasınız dostlar. O yüzden bir mukayese, bir kıyaslama yapmayın. Benimle şeye girmeyin. Benim hiç sevmediğim konulardı bunlar. Bazen YouTube'da falan video izlerken işte Orkun Işıtmak bilmem kime diss attı, ona cevap verdi, şu oldu, bu oldu, Beyaz Kurt falan izlerim böyle. Hiç sevmediğim şeyler. Ulan oturuyorlar bilgisayar başında birbirleriyle atışıyorlar derdim.
Korktu mevzusuna gelirsek dostlar. <laughs> Korktu kaçtı mevzusuna. Şimdi Çağrı'nın ben videosunu sadece benim de kısmım anlattığı bölümü izledim. Açtım izledim. Şimdi diyor ki, hatta ben o videomu da şöyle bulayım abi size. Evet dostlar, büyük ihtimal bu videomda söylemiştim ben. Yani biraz baktım, herhalde bu videodur diye düşündüm. Eğer ki video içerisinde Çağrı'nın söylediği şu. İşte sürekli reklam basıyorlar demişim ben. Ondan sonra propaganda yapıyorlar demişim. İşte Twitter'ın pislik ortamı gibine çevirdiler demişim. Yani Çağrı bunu neden kendi üstlerine alın, alındı anlamadım. Videoyu ben baktım. Çağrı'yla, ekibiyle veya ittifaklarıyla alakalı bir şey demiş miyim diye, diye baktım. Dediysem eğer Çağrı'dan ve ekibinden özür dileyeceğim. Tekrardan beraberce bakalım abi. Ben duyamadım.
Whiteout Survivor oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle bin dört yüz elli üçü bıraktım. İkinci gün bıraktım hatta. Birinci gün videomda bahsetmiştim biraz küfürlerden, şunlardan bunlardan. Abi ertesi gün sabah bir girdim. Yani konuşmak bile istemiyorum. Dediğim gibi Twitter, Twitter'ın o pislik ortamı var ya. Onun aynısı dünya chatinde geçerli. Dedim ya ben aynı sunucuda bunlarla oynayacaksam oynamayayım daha iyi. O yüzden de bıraktım. Zaten sürekli bin dört yüz elli üç muhabbeti açıldığından bu yana birçok videomda veya canlı yayında abi küfür etmeyin, küfür etmeyin, güzel bir ortam oluşturalım, orada beraber oynayalım, şudur budur gibisine sürekli söylemiştim ben. Olmuyor abi. Ben de yine altmış dokuzuma geldim. altmış dokuza devam. Bugünkü videomuzun konusu ileri düzey şef
Tamam. Burada herhangi bir Çağrı'yla veya ekibiyle alakalı bir şey konuşmadım. Şimdi bir tane de neredeydi lan o? Şu.
olabilir mi abi? Whiteout Survivor oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar.
Benzer bir muhabbet de burada ediyorum.
Nasılsınız? Nihayet bin dört yüz elli üç açıldı abi. Başlayacağım sizin Whiteout'unuza da bin dört yüz elli üçünüze de ya. Dün var ya kafam işte sunucuyu bekle, çekilişe katıl, ya-, yayına geç, sonra geri yayından sonra oyuna gir. Oyunda gelişmeye çalış, bilmem ne şudur budur var ya, kafam bir şekil olmuş. Boynuma tekrardan tutulma girdi. Akşam saat on bir on iki gibi. Başıma dehşet derecede bir ağrı girdi. Ondan sonra dedim çayı ısıtayım, bir tane çay içeyim, bir tane de ilaç alayım yatayım dedim. İlacı aldım. Sonra çayı da alt, altını açtım işte ocağa. Abi olduğum yere bayılmışım. Ocak sabaha kadar yanmış, neredeyse evi yakıyordum. Ulan dedim başlayacağım <laughs> Whiteout'unuza da şey girdi de. Neyse şey başladı abi sunucu. Çok hızlı bir şekilde insanlar giriş yaptı. Ortalıkta bir kaos, bir heyecan, bir bilmem ne, hemen girdik işte şey ittifaka. İttifak doldu. İkincisini açtılar, üçüncüsünü açtılar. Giremeyen insanlar oraya girdi. Sonra dedim bir dünya chatine gireyim. İşte oyunculara başarılar dileyim, keyifli oyunlar dileyin diye yazayım dedim. Abi dünya chatine bir girdim. Dünya chat'i olmuş Twitter. Herkes içindeki pisliği, yani herkes demeyeyim, çoğunluk diyeyim, içindeki pisliği böyle akıtıyor. Bilmem ne propagandası yapan, ana bacı küfür edenler mi istersin? Sürekli bir reklam spamı mı dersiniz? Abi hemen geri çıktım orada. Bir tane yazımı yazdım, geri çıktım. Yani bilmiyorum ya ne diyeyim şimdi. Belki de her sunucu öyleydi. Ben altmış dokuzda böyle bir şey görmediğim için
Evet, bu videonun da Çağrı ile veya ekibiyle alakalı herhangi bir yani şey kullanmamışım. Çağrı bunun adı nasıl üstün oldu anlamadım. Olay şu. Evet, reklam yapan vardı. Koskoca bir eyalette işte Çağrı'nın ittifakları vardı. Yabancı ittifaklar gelmişti. Bizim ittifaklar vardı. İşte birkaç tane daha Türk ittifakı vardı. Herkes sırayla full bir e, float mu dediler ona, sıra arda arda atırlar ya. Reklam basıyorlardı. Bu bir. İkincisi sürekli bir şekilde kızlara yavşayanlar vardı. Bu iki. Üçüncüsü propaganda yapıyorlardı. Evet. Ne propagandası yapıyorlardı? Terör propagandası yapıyorlardı. İsmini vermeyeceğim. Bir şey isten. Sürekli onu spam bir şekilde bir şey istanın e, yazısını yazıyorlardı. Bu oluyordu. Küfür edenler zaten birbirlerine kayanlar. Bunlar oluyordu. Ha diyebilirsiniz ki abi Gizem de söylemişti bana. Böyle şeyler sunucu, her sunucu açıldığında ilk defa olur. Bunlar normaldir diyebilirsiniz. Ben Whiteout dışında Metin iki oynadım uzun bir süre. Yani insanlarla beraber oynadığım Metin iki vardı. Bir de Whiteout oynardım. Onun dışında kısa kısa online oyunlar oynamışımdır. Yani benim alışık olduğum bir sahne değil. altmış dokuzda böyle bir olay yoktu. Doğrudur, haklısınız. Saygı duyarım. Belki öyledir. Belki girip çıkmam da hataydı. Ama ben korktum kaçtım diyecek kadar Çağrı'ya veya ekibine herhangi bir şey söylemedim. Ve Çağrı sana bu yani söylediğini yakıştıramadım. Açıkça konuşayım kardeş. Çünkü hep beraber canlı yayınlarda muhabbetimiz oldu, sohbetimiz oldu, bir muhabbetimiz vardı. Bana abi diyordun abi. Çünkü yaş, yaş olarak senden büyüğüm. Korktu kaçtı ne demek? Başka bir şey söyle ha. Hata yaptım mı? Yaptım evet. Ama ben hatayı bin dört yüz elli üçe girmek veya çıkmakla yapmadım. Ben yani şimdi daha iyi anlıyorum. Yaptığım hata şuydu. Oyunu bıraktım dediğimde tekrar başlamayacaktım. Ben tekrar başladığımda büyük bir hata yaptım dostlar. Bunu da açıkça söyleyeyim size. Yani durum buydu. Ben içimi döktüm. Soracaklarımı sordum sizlere. Yani benim sizlere karşı hem içerik üretici arkadaşlara hem de beni izleyen abonelere karşı herhangi bir saygısızlığım, küfürüm, şunun bunun, herhangi bir büyükten büyük bakma, öyle bir şeyim olmadı. Çağrı sen bunu iyi biliyorsun. Beraberce konuşmuştuk çünkü. Sponsordan kazandığım tüm paraları ben tekrar yine abonelerime dağıttım. Emircan Bey gelirse anlattım. Yani nereden baksanız bir otuz kırk bin liradan fazla çekilişlerle, şunlarla, bunlarla kendim o şekilde dağıttım. Ya söylenmez ama söyleyeceğim. Bugün konuşma zamanı dedim. Konuşuyorum. Bilmiyorum. Hastalıktan sonra ekibim dağıldı. Ekibim beni bıraktı. Aboneler zaten hep gidiyor. <laughs> Şuradan şunu göstereyim. Onunla ilgili bir şey çekecektim. Böyle komik bir şey çekecektim.
Böyle Discord'da neyse ben şurada durayım ya. Neler, neler oluyor kısmı var. Turuncuda ne yapılırsa burada yazıyor böyle. Bazen buraya girip bakıyorum, bak ayrıldı ayrıldı. Ayrıldı ayrıldı. Ayrıldı. Bu Ezel'in şarkısı var ya. Onu yapıp bunları böyle bir şey yapacaktım ben. Katlanlar geri ayrıldı. Şudur budur. Ayrıldı ayrıldı diye gidiyor. Öyle yani gençler. <laughs> Umarım anlatabileceklerimi anlatabilmişimdir. Hepiniz benim kardeşimsiniz. Çağrı sen de benim kardeşimsin. Gizem sen de benim kardeşimsin. Muray'la hiç konuşmadım. Yani ne diyeyim? <laughs> Ne zaman canınız sıkılırsa, başınız sıkışırsa beni bir abi, abi olarak görüyorsunuz. Ben hep daima sizin yanınızdayım. YouTube işi olur olmaz. O önemli değil dostlar. Bu konuyla alakalı da başka bir herhangi bir video çekmeyeceğim. Bana da abi şu sana şu laf attığı bir video var, bir izle diye link atanlar oluyor. Atmayın lütfen. Ya benim için bu konu burada kapandı. Herhangi bir bana cevap verseniz dahi ben cevap vermeyeceğim. Benim için bu konu burada kapandı abi. Söyleyeceklerim bu kadardı. İşten geldim, karnım aç. <laughs> Görüşürüz.